Mekke sıcaktı o gün. Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira'dan indiğinde kalbi titriyordu. "Beni ört, beni ört," dedi Hatice annemize. Ardından şu endişe dolu söz: "Kim inanır bana?" Hatice annemiz tereddütsüz cevapladı. "Sen yetimi korur, yoksulu doyurursun. Allah seni asla yalnız bırakmaz." Ve ilk iman bir kadının yüreğinden doğdu. O gün bir kişiyle başlayan bu çağrı çölleri, dağları, okyanusları aştı. Bugün milyonlar "Lebbeyk Allahümme lebbeyk" diyerek Kabe'ye akıyor. Her adım o ilk La ilahe illallah'ın yankısı. Biz bugün Hatice'nin inancıyla, Ebu Bekir'in sadakatiyle, Bilal'in direnişiyle inanıyoruz. Ve milyonlarca dilde aynı söz: Muhammedün Resulullah.